Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Hava biraz soğuk ama güzel. Biz şu anda ne yapıyoruz? Abla kolay gelsin.
Sağ olun.
Ablam pırasa doğruyor. Biz pırasa böreği yapacağız. El açmalı. Şöyle yakından bir gösterelim. Küçük küçük doğruyoruz. Şöyle. Şimdi bu pırasaları doğrayacağız. Küçük küçük doğrayacağız. Sonraki yapacağımız işlemleri beraber takip edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Doğradığımız pırasaları biraz soteliyoruz. Şöyle hafif bir çevireceğiz. Yağ koyduk mu?
Çok az.
Çok az yağ koyduk.
Bir kaşık yok yani.
Evet. Hafif sotelenecek. Sonra altını kapatacağız.
Kolay gelsin Gülsen.
Sağ ol.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun. Arkadaşlar hamurumuzu yoğuruyoruz. Bizim hamurda hiçbir şey yok. Sadece az bir şey tuz var. Ve yine aynı bizim her zamanki gibi peynir altı suyu var. Onunla yoğuruyoruz. Börek hamurumuz böyle bizim. Mayasız hamur. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Çok az dinlendirdik. Mayasız hamur. Mayalanmasına gerek yok. Un, su, tuzla yapmıştık. Biz peynir altı suyu kullandık. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. Hadi kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar börek yapacağız ama yani fırın için börek yapacağız. Tepsi böreği. Biz ondan önce bir gözleme yapalım dedik. Şahane oldu. Çok güzel oluyor. Denedik ilkini. Güzel oldu. Pişmiş halini de bir gösterelim.
Bu da iç malzemesi, onu da gösterelim.
Evet. İç malzemesine peynir kattık. Pırasayı hafif soteledik. Bir de domates, biber kurusu. Ondan kattık. Çok güzel oluyor söylediğim gibi. Burada da pişiriyoruz. Kimilerine biz kaşar da sonradan ekledik. Hani sizin kendi bileceğiniz bir şey ama çok o da bir güzellik veriyor.
Tadı güzel oluyor.
Evet. Pişmişlerden bir göster Sevgi.
Peki Necla abla, neden o yağ sürdün sen?
Daha güzel kızarıyor.
Hı.
Tadı daha güzel oluyor.
Daha bir lezzet katıyor değil mi?
Tabii isteyen sürmeye de bilir.
Aynen öyle.
Yağlı oluyor diye sürmeyebilirler.
Pişenler de burada.
Pişmişler burada.
Evet, çok güzel oldu. Allah bereketini versin.
Lezzeti de bir harika.
Herkese versin. Herkese nasip etsin inşallah.
Evet Sevgi. Kamera sende.
Anlatacak olan sensin. O yüzden suskunum.
İç malzemeyi koydun.
Evet. Şimdi kaşar da koyalım. Son kaşarım biraz.
Çok nefis oluyor. Ben yedim. Elinize sağlık.
Allah sağlık.
Yapana yiyene afiyet şifalar olsun inşallah.
Amin. Amin inşallah. Allah razı olsun.
Allah herkese nasip etsin.
Amin. Amin.
Amin.
İnşallah Allah'ım herkese nasip etsin.
Çok daha iyilerini nasip etsin.
İnşallah.
Çok daha güzel günler nasip etsin.
Amin.
İnşallah. Evet. Bu şimdi pişmeye gidecek.
Pişmeye gidecek.
Peki şimdiden size de afiyet olsun. Kolay gelsin. Bereketli olsun ablacığım.
Allah razı olsun. Arkadaşlar biz başladık yufkamızı açmaya. Kol böreği yapıyoruz. Pırasalı kol böreği.
Peki bunun iç harcını da soteledik mi?
Evet, soteledik.
Evet.
Biz aslında bu kol böreğini yapacaktık da hadi canımız istedi biraz da gözleme yiyelim dedik.
Birinci parti gözleme oldu.
Birer parça gözleme yaptık.
Evet.
Onu yedikten sonra
Elinize, emeğinize sağlık.
şimdi böreği yapıyoruz.
Çok güzel oldu.
Amin. Allah sağlıkla yedirsin.
Amin.
Huzurla, mutlulukla.
Cümlesine.
Arkadaşlar sizden bir ricam olacak. İzlerken bir de yorum yapıp beğeni atarsanız ve tabii abone olursanız çok sevinirim. Yorum yazan, beğeni atan, abone olan o parmaklarınıza Yüce Rabbim sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Hiç kimseye sıkıntı vermesin.
Amin. Dert kederleri neyse hepimizin, herkesin derdimiz, kederimiz neyse hepsine hayırlı çözümler versin inşallah.
Amin, amin. Bizim semaver yine bağırıyor.
Onu kapatayım ben. Evet. Ne yaptık? Açtık.
İkiye bölüyoruz çünkü çok kalın oluyor öbür türlü.
Kestin. Evet. Şimdi
Yağ, sıvı yağ. Yağlamazsak çok kuru oluyor, kötü oluyor.
Kuru oluyor, yenilmiyor.
Evet.
Tadını alamıyor.
Aynen.
malzemeden önce biraz yağ döktük.
Aynen öyle.
Şimdi malzememizi koyuyoruz.
Çok geldi.
İçini doldurduk.
Şimdi sarıyoruz.
Sarmaya başlıyoruz kol böreğimizi. Ve bu şekilde tepsiye alacağız, öyle mi?
Evet. Şimdi yuvarlak tepsi olmadığı için bizim uzun fırın tepsisi.
Evet. Şekli hiç önemli değil. Tadı önemli ve tadı çok güzel oluyor.
Doğru. Allah razı olsun.
Evet, kolay gelsin.
Sağ olun.
Devamını.
Yiyenlere afiyet olsun.
Amin.
Amin.
Allah herkese nasip etsin.
Şimdi aşamalarını
Allah herkese de nasip etsin.
sırayla izleyeceğiz. Evet Necla abla, kolay gelsin.
Sağ ol.
Kol böreğimizin üzerine ne sürüyoruz?
Üzerine yoğurt, yağ var içinde. Bir de yani sıvı yağ. Susam da koydum. Güzel tat versin diye. Yumurta sarısı koymadım. Böyle de güzel oluyor.
Sen işini bilirsin.
Yok. <laughs> Evet. İnşallah biliyorumdur.
Biliyorsun, biliyorsun.
Değişik bir tat.
Nerede ne kullanman gerektiğini bilirsin, biliyorum.
Allah razı olsun.
Emeğine sağlık.
Allah razı olsun.
Amin.
Sağ olun. Allah sizler de var etsin inşallah.
Evet. Bunu sürdükten sonra dinlenmeyi bırakıyor musun yoksa direkt fırına mı?
Yok. Fırına vereceğiz.
Kaç derecelik fırına koyuyoruz?
200 dereceli fırında.
Tamam. Önceden ısıtıyor muyuz?
Isıtmadım.
Direkt 200 derecelik fırına
Fırına koyacağım. Hı hı. Koyacağım.
evet, yakıyoruz 200 dereceyi, hemen koyuyoruz.
Şimdi kaç dakikada pişer bilmiyorum. Kontrolü gideceğiz.
Tamam.
Her fırın farklı çünkü.
Evet. Peki. Kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Şimdi piştikten sonraki aşamayı göreceğiz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bizlerden bu kadar. Böreğimiz pişti. Çok da güzel oldu. Allah herkesin evine nasip etsin. Daha güzellerini, daha iyilerini. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın inşallah. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sağ olun, var olun.